Bir kere daha gelsin, bir kere daha kovarım.
Canfeza! Dinliyor musun sen beni? Seni bugün fuhuş çetesinin elinden kurtardım ben. Farkında mısın? Tehlikenin farkında mısın sen? Ha? O kafasına vurduğun adam ya ona bir şey olsaydı? Ha? Ya sana bir şey olsaydı ne yapardım ben o zaman? Cevap verir misin bana?
Ben sadece iş kurmak istedim.
Ya başlayacağım senin işine ya. Ya sen niye bu kadar umursamazsın? Ha? Niye beni dinlemiyorsun sen? Soruyorum, neden kafana göre iş yapıyorsun? Niye böyle burnun dik senin? Niye yapıyorsun bunu bana? Niye böyle birisin sen?
Var olmaya çalışıyorum Mahir.
Bu ne biçim laf? Var olmak ne demek ya?
Katilin kızı olarak geldiğim bu evde bir yer edinmeye çalışıyorum demek Mahir. Kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir hayat, bir düzen kurmaya çalışıyorum. Her şeye rağmen seninle kalmaya çalışıyorum demek.
Kimse bu evde sana bir şey demiyor. Tamam mı? Kimse sana bir şey demiyor. Baban hakkında yani.
Hayır Mahir. Ben nereye gidersem gideyim bir şekilde benim kimin kızı olduğum hatırlatılıyor bana. Yemeğe gidiyoruz, orada bile konu benim babam. Ya o kız bana dedi ki Mahir'in senin gibi işsiz güçsüz bir kızla ne işi var dedi. İnsanın babasının katilin kızıyla evlenmesi için ya çok aşık olması gerekir ya da bir planı vardır dedi.
Ya salak salak konuşmuş İnci, bu aptal bir kız ya. Kompleks tribe girmiş bir kız. Aptal aptal boş boş konuşmuş. Ha? Onu mu tartışacağız şu anda? Bunu mu kafaya takacağız?
Mahir aynılarını sen de söyledin.
Nerede söyledim ben sana?
Babamın evinde söyledin dedin ya, eğer ben seni burada bırakırsam planlarım bozulur dedin.
Hayır, ben sana böyle bir şey söylemedim.
Bana beceriksiz iması yaptın. Aa sen bunu becerebiliyor muydun Canfeza? Sen yemek yapabiliyor muydun? Düğme dikebiliyor muydun? Elma soyabiliyor muydun? Hayret Canfeza.
Ben onları sana takılmak için söyledim onları. Ben seni kızdırmak için yapıyordum.